Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere bir video çekeceğim. Konu 1 Ekim Koç dolunayı sonrası aklımdaki kişiyle bizi ne bekliyor ve burç gruplarına yönelik neler olabilir? Ateş, hava, toprak, su gruplarına yönelik bir video çekimi olacak arkadaşlar. Dediğim gibi dolunay sonrası etkiler ve küsler varsa barışacak mı? Bununla ilgili bir çekim olsun istedim. Ve bu arada iletişim adreslerimi de hemen hatırlatayım. Instagram üzerinden bana ulaşıp randevu almak için Venüs Tarot Bilinçaltı Okuma adresindeyim. Gmail adresim onculfatma949@gmail.com'dayım. Özel randevu ve danışmanlıklarınız için de bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ateş gruplarından deste açarak, deste seçerek, yani deste derken ateş grupları dediğimde Koç, Aslan, Yay burçları 1 Ekim Koç dolunayı sonrası sizleri ne bekliyor? Küs olanlar varsa barışacak mı? Aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Koç, Aslan, Yay ateş grupları adına arkadaşlar. Genel bir yorumdur. Kendinize uyan kısımlarını alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada beğenmeyi, yorumlarınızı bekliyorum. Ne kadar beğeni, yorum benim için de o kadar video çekimi ve sık video çekimi demektir. İstediğiniz konularda bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizin istediğiniz konulara öncelikle tanıyorum. Hemen ateş gruplarını şöyle arkadaşlar şöyle açarak ateş grupları sizleri ne bekliyor? Dolunay sonrası etkileri neler aklınızdaki kişiyle? Aklınızdaki kişi size böyle bir duygusal bir teklif sunmak, tekrar küsseniz barışmak gibi bir teklifle karşınıza çıkmak ve ilahi bir el sayesinde bir adım atmak isteyebilir. Aranızda Koç, Aslan, Yay burçları, yani böyle bir aklınızdaki kişiden duygusal bir iletişim, anlaşma, bir buluşma sağlama gibi bir dönem gözüküyor. Bu Ekim ayı içinde, bu 2 gün olur, 2 hafta için, yani 2 gün 2 hafta gibi bir süre içinde olabilir. Tekrar bir aranızda bağlantı kurulabilir. İletişim yoksa iletişim sağlanabilir arkadaşlar. Yani duygu ilişkisi, aşk ilişkisi gözüküyor. Sizin ilişkiniz, yani duygusallığın yoğun bastığı ve aşıklar kartı, kupa ikilisi ve kupasının çıkması. Yani bir ruh eşi bağlantısı da olabilir bu. İlişkiniz aranızda uyum, anlaşmanın sağlandığı bir dönem başlayabilir ve kendinizi bu ilişkiye ortaya koyabilirsiniz. Eğer bekarlar varsa, yani böyle bir ciddi düşüncesi olanlar varsa da bir tamamlanma, bir kutlama, yani 4 vakit içinde bir kutlama gözüküyor. Yani bu dediğim zaman, yani 4 vakit dediğim zaman 4 gün 4 hafta gibi bir süreyi baz alabilirsiniz arkadaşlar. Ekim ayı Koç dolunayı sonrası ve bir güç kazanma, yani aklınızdaki kişiyle birbirinizi bazı yönlerden ehlileştirme, yani ya karşı taraf sizi, yani bu konuda Koç Aslan Yay olduğunuz için güç kartı Aslan burcunu veriyor ve sizi yani iyileştirip yani bir daha iyi bir konuma getirme, yani sevgi, birbirinize güç, sevgi verme gibi bir dönem başlayacak. Yani güçlendiğiniz bir dönem var aranızda. Yani bir yolculuk düşünenler varsa, yani aklınızdaki kişiyle bir yolculuk, bir ilerleme, bir hareket dönemi de gözüküyor ve bulunduğunuz yerden uzaklaşma gibi bir süreciniz olabilir. Ve aklınızdaki kişi bazen böyle uzaklaşıp gidebilen de bir kişi. Birazcık buna dikkatli olmanız gerekiyor. Bazı konularda içe yönelen duygusal yapıda birisi olabilir ve kayıplarına odaklanıp böyle kazandığı şeyleri görmeyen ve içine kapanan bir dönemi de olabilir. Peki sonuç olarak ne olacak diye bakarsam, yani küsler dediğim gibi 2 vakitle 4 vakit çıkmış arkadaşlar. Bu süre içinde bir barış sağlanabilir ve tekrar anlaşma, uyuşma ve bir çatı altına gelme durumu söz konusu olabilir. Peki sonuç olarak ne olacak? Ateş grupları, Koç, Aslan, Yay diye baktığımda şöyle, yani kupası çıkmıştı, değnek ası. Yani büyük bir heyecanlı bir başlangıç. Yani bu ilişkinin ilahi bir el dokunması sayesinde yeniden sıfırdan bir güç sayesinde yeniden yani bu ilişkinin alevlenmesi ve tekrar güzel bir şekilde yeni bir sayfanın açılması gözüküyor arkadaşlar size. Tutkulu, heyecanlı bir ilişki, sevgi aşk ilişkisi olarak gördüm. Görebildiklerim bu kadar. Kendinize uyan mesajları alabilirsiniz. Ateş grupları ve yorumlarınızı, beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Devamlı yorum yapan arkadaşlara da çok çok teşekkürler ve sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar hepinize. Şimdi hava gruplarına geçeceğim hemen. Hava grupları dediğimde Kova, İkizler ve Terazi'yi 1 Ekim Koç dolunayı sonrası ne bekliyor ve etkileri nelerdir? Küsler barışacak mı? Aklınızdaki kişiyle barışma olacak mı diye şöyle açtım. Kova, İkizler ve Terazi. Öncelikle aklınızdaki kişinin belli bir korkuları, bilinçaltında yatan kaygıları ve bu ilişkiden kaçtığı, yani size netleştirmediği ya da ilişkinizin netleşmediği bir konu olabilir. Bu yüzden de aklınızdaki kişi korku çalıştırıyor olabilir bilinçaltında.
Ve bazen yani böyle bazı konularda yıkım yaşanmış. Geçmişte hava grupları bir ayrılık yaşayanlar olabilir. Aklınızdaki kişiyle dip noktayı görmüş ve bazı konularda sonlanma yaşamış olabilirsiniz. Yani bir bitiş yaşanmış arkadaşlar. Ve bunun sonrasında aklınızdaki kişi tekrardan size hareket etmeyi ve size yönelmeyi düşünmüş ve bu da 3 vakit içinde olabilir. 3 gün, 3 hafta gibi bir süre içinde ve size bir teklifle, yani sizin onu sabırla boynu bükük ya da böyle bir beklediğinizin farkında ve teklif sunmak için sizi aslında verimli birisi olarak görüyor ve size tamamlanmak istiyor bu kişi, aklınızdaki kişi, hava grupları, yani ikizler, kova ve terazi olanların akıllarındaki kişi böyle sizde bir, yani tekrardan yeniden doğmak ve yeniden bu ilişkiyi başlatmak isteyebilir ve yani bir tekrar bir yıldızınızın parladığı, şifalandığınız bir dönem başlayabilir. Arkadaşlar bu yani Ekim dolunayı, 1 Ekim dolunayından sonra tekrardan bir barışma, pozitif anlamda yani ilerleme gibi bir süreç doğabilir ve tekrar bu ilişkiye tekrar yani size bir duygusal bir şans, bir fırsat vererek ilahi bir el kaynak sayesinde de duygularını kupasının içinde size sunabilir arkadaşlar aklınızdaki kişi. Hava grupları da bu şekilde çıkmış arkadaşlar. Yani Ekim dolunayı sonrası tekrardan küsler varsa şifalanıp barışmalar ve duygusal teklifle karşınıza gelebilir aklınızdaki kişi. Sonuç olarak ne olacak? Hava grupları kova, ikizler ve terazi. Şöyle iki tane daha çektim. Hava gruplarına baktığımda yine böyle bir aranıza tekrar geldiğinizde bazı konularda yani eski yanarak tekrar bir çatışma, bir rekabet ya da aklınızdaki kişinin rekabet yaşadığı, aranıza giren kişiler yüzünden bazı problemleriniz doğabilir. Bir kavga, gürültü, ego savaşı gibi bir durum söz konusu olabilir ya da herkes kendini savunmak için bazı şeyler söyleyebilirsiniz birbirinize, aklınızdaki kişiyle ve ama yeniden size bu zorlukları aşarak yani bu ilişkiyi taçlandırma ve yeni bir başlangıç gözüküyor arkadaşlar hava grupları adına. Tekrar bir barış, küsseniz barış ve yeniden sıfırlanma gözüküyor güzel bir şekilde. Yani bu yorumlar bu kadar. Kendinize uyanları alabilirsiniz hava grupları. Şimdi toprak gruplarına geçeceğim. Yani dinleyenler söylediğim gibi yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Ne kadar yorum, beğeni, istek o kadar video demektir. Şimdi toprak grupları Başak, Boğa ve Oğlak. Aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? 1 Ekim Koç dolunayı sonrası. Boğa, Başak, Oğlak burcu olanlar.
Bakalım aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Barış var mı? Yani aklınızdaki kişi aslında böyle ikilemde tıkanmış bir vaziyette olabilir. Toprak gruplarının, Başak, Boğa ve Oğlak burçlarının aklınızdaki kişi böyle kararsız olduğu, bilinçaltında korku çalıştırdığı ve zihnen de yorgun olup hareket etmediği bir dönem olmuş. Aslında aranızda böyle bir güven olayı ve aklınızdaki kişinin sizden saklayıp yani bir şeyler, bir oyunlar ve yani bazı konularda da kendini tam olarak size net olarak göstermediği ve sizden bir şeyler saklamaya çalıştığı olabilir. Ya da aranıza başka bir sebep girmiş olabilir. Bir üçüncü kişi girmiş olabilir toprak gruplarına. Kendinize göre bunu senaryonuza göre uyarlayabilirsiniz ve aslında böyle artık kararlı bir şekilde karşınıza çıkmak istiyor. Yani eskisi gibi gelgitlerle, yani yalanlarla değil de tekrar böyle bir şeyler sunmak, tekrar karşınıza netleştirmek istiyor bazı şeyleri, yani emin olarak ve güzel bir evreye girilebilir. Toprak grupları için de artık şanslı olunan bir dönem ve kaderin size güldüğü ve yeniden bir şans, fırsat tanıdığı bir dönem başlayabilir ikiniz ilişkinize ve yani bu kişi bazı konularda sert karakterde birisi olabilir. Yani böyle keskin kararlar alabilen, aslında yani size de adaletsizlik yaptığının farkında ve duygusal da davranmayan, net adımları olan bir kişi ve karşınıza çıkabilir toprak gruplarının ve bir tamamlanıp tekrar barışma, yeniden bu ilişkiyi canlandırma gibi bir süreç doğabilir Koç dolunayı sonrası ve bu kişi artık yani çabalarınızın karşılığını siz de görmek istiyorsunuz. Karşınızdaki kişi de bir beklemeye almış ama dediğim gibi kararlı ve size yeniden bir teklif ve zorlukları aşmak için mücadele vermek isteyebilir bu kişi toprak gruplarına. Arkadaşlar sonuç olarak ne bekliyor? Boğa, Başak, Oğlak toprak grupları sonuç olarak ne bekliyor dersek, yani küsseniz barışma, yani bu ilişkinin artık aydınlanması, eski net olmayan şeylerin netleşmesi ve yeniden bu ilişkinin canlanması ve yani küsler barışabilir. Yeniden daha aydınlık bir döneme girebilirsiniz ve yani daha net bir şekilde karşınıza çıkabilir aklınızdaki kişi. Toprak grupları da bu şekilde gördüm. Umarım kendinize uyan pozitif mesajları alabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlısı olur hepiniz adına. Son olarak da su gruplarını yapacağım. Beğenmek, yorum yapmak ve destek olmak çok basit arkadaşlar. Abone de olmak, kimler dinliyorsa beni.
Yani önemli olan takipçi sayısı değil, takipçilerin kalitesi. Benim de iyi bir kalitede olduğuna inanıyorum. Dinlemek istemeyenler zaten de ayrılabilir. Su gruplarına bakacağım hemen. Yengeç, akrep ve balık. 1 Ekim Koç dolunayı sonrası aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Küs olanlar var ise de barış olacak mı diye şöyle açtım. Su gruplarına da baktığımda aklınızdaki kişi geçmiş dönemde böyle size hızlı bir yönelmesi, hareketi ve bu ilişkiyi yeniden bir adımla size yönelmiş bu kişi su gruplarına ve bir duygusal bir teklif, bir şans sunmak için size bir fırsat tanıyabilir. Yani hızlı bir şekilde bu fırsatı değerlendirmeniz gerekiyor. Size karşı duyguları var ve hem duygusal yapıda hem de bazı şeyleri netliğe dayandırmak isteyen bir karakteri de var. Böyle hızlı, aceleci de değil. Yani emin adımlarla yürüyen bir kişi karşınızdaki kişi ve hem size maddi de olabilir bu ya da sizi mutlu edecek, gözle görünür, somut anlamda bir şeyler sunmak için karşınıza çıkabilir bu kişi. Ben bazı konularda toy adımlar da atabilen bir kişi, yani karşınıza nasıl bir teklifle çıkacağını düşünüyor ve bunu da size sunabilir 1 Ekim Koç dolunayı sonrası ve bu kişinin bazen de yükü ağır ve önünü göremediği noktaları da çok fazla. Bu yüzden de yükü ağır olursa bir kişinin yere düşeceği için bu kişinin üzerine çok fazla gitmemeniz gerekiyor. Yani bu ilişkide de ya da önünü göremediği noktalarda olabilir. Bazen de böyle dediğim gibi sabitçi bir insan olduğu için ilerlemeyen, yani net ve inatçı olduğu ya da elindeki maddi manevi şeyleri vermek istemeyen ya da karar değiştirmeyen böyle inatçı fikirde birisi olabilir. Yani su gruplarının aklındaki kişi. Yani daha çok toprak çıkmış kartlara baktığımda toprak, ateş ve su daha çok çıkmış. Yani tabii genel bir bakım bu. Ve birazcık bazı şeyleri işlerini hallettikten sonra bu kişi aslında bir böyle bir uykusuz geceler, bir vicdan azabı gibi bir durumda yaşıyor. Yani rahatsız bazı konularda. Yani bu kişi size geçmişte yani yaptığı bir şey olabilir. Bu yüzden de bir pişmanlığı var ve tekrar bu ilişkiyi hızlı bir adımla ilerletmek için karşınıza çıkıp, yani küsseniz barışma ve artık aynı yöne baktığınız bir dönem, yani sizin için savaştığı bir döneme de girebilirsiniz. İkilemler kalkabilir ortadan ve size 1 Ekim Koç dolunayı sonrası net bir teklifle karşınıza da gelebilir arkadaşlar bu kişi. Peki sonuç olarak bir tane daha çekeceğim arkadaşlar. Su grupları yengeç, akrep, balık için. Koç dolunayı sonrası aklınızdaki kişiyle sizi ne bekliyor? Bu kişi artık yani kararlı, karşınıza çıkıp böyle zorlukları aşmak, sizin için mücadele etmek isteyebilir. Artık bir adaletsizlik yaptıysa bunu düzeltmek isteyebilir. Yani mantık çerçevesinde hareket eden bir kişi bu. Çok fazla duygularıyla hareket etmeyen ve akıllı, mantıklı biri dediğim gibi ve sizinle güzel bir yeni bir sayfa açmak isteyebilir ve sizin için her türlü zorluğa, mücadeleye de göğüs gerebilir arkadaşlar bu kişi. Genel bir bakımdır. Kendinize uyan kısımlarını alabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi. Beğenmeyi, yorumlarınızı, istediğiniz konuları yazabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.